Evet, sıradaki masalımız Şoko'nun şişeleri. Bu nedir arkadaş? Şoko diye isim mi olur ya? Nereden bulmuşlar Şoko? Şoko moko yapma bize böyle. <laughs>
Şakir koysalarmış değil mi baba?
Şakir olsun.
Şakir.
Şoko adında baktığı her şeyi çift gören şaşı bir çocuk varmış.
Hani Şakir'di?
Bir saniye. Tamam, Şakir adında. Şakir adında baktığı her şeyi çift gören şaşı bir çocuk varmış. Şaşılık bir göz hastalığıdır. Allah korusun.
Allah göstermesin.
İnsan, ev, araba, kalem, defter, çocuk nereye baksa ikişer tane görüyormuş. Şakir de öyleymiş. Ama şaşı olduğunu kabul etmezmiş bir türlü. Ben her şeyi olduğu gibi görüyorum der, doktor da gitmezmiş. Ya işte böyle de var yani maalesef ukala. Babası Şakir'e okullar tatile girdiğinde gazoz satan bir adamın yanına çırak Şakir'i. Şimdi Şoko'yu yazdı şimdi umarım. Babası Şakir'i okullar tatile girdiğinde gazoz satan bir adamın yanına çırak vermiş.
Tamam şok hadi. Şoka değil isim olur.
Şoko buna çok sevinmiş. Oh, bütün gün gazoz içer serinlerim diye düşünmüş.
Aa!
Ama hiç de umduğu gibi olmamış. Çünkü ustası çok titiz biriymiş. Şoko bütün gün oradan oraya koşturup duruyormuş. O gün yine dükkan çok kalabalıkmış. Ustası Şoko'ya demiş ki, oğlum hemen eve gidip raftaki şişeyi al gel bakayım bana demiş. Şoko dükkandan çıkıp eve koşmuş. Fakat ustasının söylediği rafta iki tane şişe varmış. Usta hangi şişeyi istiyor acaba ya demiş. Sonra evden çıkarak hemen dükkana koşmuş. Usta bana söylediğin yerde iki tane şişe vardı. Hangisini getireyim diye sormuş. Usta sinirlenmiş. Oğlum orada bir tane şişe var. Adam rahatsız etme lan. Git şu doktora. Çabuk onu al gel. Şoko yine bir koşu eve gitmiş. Rafa bakmış ama yine iki tane şişe görmüş. Allah Allah. Ulan demiş, bunlar kafa mı yapıyorlar bana? Yeniden dükkana gitmiş. Usta orada iki tane şişe var. Hangisini getireyim? Sağdakini mi soldakini mi? Ustası iyice sinirlenmiş. Ulan demiş. Mal diyeceğim. <laughs> Olmayacak demiyorum. Hay Allah. Ulan demiş Şoko, o zaman sen birini kır, diğerini bana getir demiş. Şoko doğruca gidip raftaki şişelerden birini kırmış. Diğerini elini uzattığında ise rafta şişe olmadığını görmüş. <laughs> Çünkü ey hıyar Şoko, <laughs> oradan zaten bir taneydi. Kırdı, o da gitti. Ha, demiş Şoko galiba demiş ben şaşayım. Aa, günaydın. Şoko işte o zaman anlamış şaşı olduğunu. Şoko'yu son gördüğümde gözlükleriyle çok şirin görünüyordu. Galiba doktora gitmiş. Yani günaydın ya. Şişeyi kırdı. Ustasını sinir etti.
Kapat.